Bugün beraber altıncı sınıflarda veri toplama ve değerlendirme ünitesinde iki veri grubuna ait araştırma sorusu oluşturma konusuyla ilgili bir test çözeceğiz. Birinci sorumuzdan başlayabiliriz. Aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir araştırma sorusu olabilir? Bursluluk sınavında full yapan öğrenciler. Sadece full yapanlarla ilgilenmiş. Sınıfımızdaki erkek öğrencilerin sevdiği hayvan türler. Sadece erkek öğrencilerle ilgilenilmiş. En az satılan araba rengi. Sadece arabalarla ilgilenmiş. İzmir ve Denizli illerine gelen turist sayısı kaçtır? İki tane ili birbiriyle kıyaslamış. Yani iki tane veri grubumuz vardır. Aşağıdakilerden hangisi iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir araştırma sorusu olamaz? altı A ve altı B sınıflarında en çok tercih edilen seçmeli ders nedir? Gördüğünüz gibi altı A ve altı B iki veri grubudur. Okulumuzdaki öğrenciler okula yürüyerek mi araçla mı geliyor? Yürüyerek mi geliyor, araçla mı geliyor? Apartmanımızda en çok tercih edilen gazete nedir? Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en çok sevdiği dersler nelerdir? Gördüğünüz gibi kızlarla erkekleri altı A ile altı B'yi yürüyerek mi, araçla mı diyerek yine iki grubu karşılaştırmış. Fakat apartmanımızda en çok tercih edilen gazete nedir derken iki veri grubunu karşılaştırmamıştır. Denizli ilinde bulunan Merkez Efendi ve Pamukkale ilçelerinde yaşayan insanları karşılaştırmak için aşağıdaki sorulardan hangisi bir araştırma sorusu olamaz? Denizli ili ve Pamukkale ilçeleri. En çok tercih edilen araba markası nedir? Nüfusları kaçtır? En çok sevilen hayvan türü nedir? Atık piller ne yapılır? Gördüğünüz gibi piller, hayvanlar, araba markaları çok alakasız. Fakat Denizli ilinde bulunan Merkez Efendi ilçesindeki ve Pamukkale ilçelerindeki insanların, yaşayan insanların nüfusu kaçtır? İki veri grubunu karşılaştırma sorusudur. Verilen sorulardan hangileri iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik araştırma sorusudur? Sitemizdeki A ve B bloklarında yaşayan kişilerin aldıkları gazeteler nelerdir? İki veri grubunu karşılaştırmış. İlimizdeki kadın ve erkek sürücülerin tercih ettiği araba rengi hangisidir? Denizli Pamukkale'ye iki bin yirmi üç yılında gelen turist sayısı kaçtır? Burada iki veri grubunu karşılaştırmamıştır.
Geri dönüşüm hakkında bir araştırma anketi sorusu hazırlanacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi hazırlanacak sorulardan biri olamaz? Kullanılmış gazeteleri ne yaparsınız? Kullanılmış gazeteler geri dönüşüm ile ilgilidir. Atık pilleri geri dönüşüm kutusuna atar mısınız? Atık piller geri dönüşüm ile ilgilidir. İlinizde geri dönüşüm kutuları var mıdır? Bu da geri dönüşüm ile alakalı bir durumdur. Boş plastik şişelerin fiyatı kaç liradır? Bu biraz ticaretle ilgili olmuş. Fiyatı bizi ilgilendirmiyor. Islak mendil üretimi yapan bir firma yeni üreteceği ıslak mendil ile ilgili bir anket hazırlayacaktır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ankette yer almaz? Mendilin boyutu ne olmalıdır? Mendilin kokusu nasıl olmalıdır? Mendilin rengi ne olmalıdır? En çok satılan mendil türü hangisidir? Cevabımız Denizli'dir. Çünkü mendilimizin türü zaten ıslak mendildir. Burada nasıl bir mendil türü aradığını bizim için önemli değil. Çünkü bizim aradığımız mendil türü zaten bellidir. Islak mendildir. Verilen sorunun iki veri grubunu araştırmaya yönelik bir araştırma sorusu olması için noktalı yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz? Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği spor dalı nedir? İki veri grubunu karşılaştırmıştır. Sitemizdeki A ve B bloklarında yaşayan kişilerin en sevdiği spor dalı nedir? A ve B sitelerini, bloklarını karşılaştırmıştır. Matematik ve Türkçe öğretmenlerinin en sevdiği spor dalları nedir? Yine iki veri grubunu karşılaştırmıştır. Fakat Elif'in en sevdiği spor dalı nedir dediğinde sadece Elif'i merak ettiği için iki veri grubunu karşılaştırmamıştır. Verilen ifadelerden iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik olanlara D, olmayanlara Y ifadesi konulacaktır. Buna göre aşağıdaki görünümlerden hangisi oluşur? Sizin ve babanızın yaşları toplamı kaçtır? Şirketimizde çalışan erkek ve kadın personel sayısı kaçtır? Erkekleri ve kadınları kıyaslamış iki veri grubuna aittir. iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında Denizli iline gelen turist sayısı kaçtır? iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç senesini kıyasladığı için yine buna da D dememiz gerekiyor. iki bin yirmi üç yılında havayolu ve karayolu taşımacılığında taşınan yolcu sayısı kaçtır? Burada da havayolu ile karayolunu karşılaştırmaya yönelik iki veri grubunu karşılaştırmaya yönelik bir araştırma sorusu söz konusudur.
Bir alışveriş merkezinde açılacak çay ocağı için anket düzenlenecektir. Buna göre hazırlanan anketin aşağıdaki kişilerden hangisine sorulması uygun olmaz? Çay ocağı için anket düzenleyeceğiz ve anketi kimlere yapmalıyız? Alışveriş merkezinde çalışan personellere yapılabilir. Alışveriş merkezinde bulunan iş yeri sahiplerine yapılabilir. Yetişkinlere yapılabilir. Fakat altı yaşından küçük çocukların çay ocağında çay içmesi uygun değildir.